Dur dur. Dur.
Tamam.
<laughs> Dur kardeş dur.
Tamam, daha başlatmadım, durun.
Dur bir dakika. Ablamdan çekti. İnsan ona o uyu kaldıydı. Hep çıkarttırdık da. Dur bir dakika.
He.
Bir çıkayım şimdi ben bir bakayım, ben kendime bakayım da ölçeyim. Oh, oh.
Donuyorum.
Donuyor mu?
Donuyorum, donuyorum.
Aba üzerine bir şey ört.
He.
Üzerine bir şey örtüverem. Üzerine battaniye örten, battaniye.
Ha, battaniye.
Bakayım açık dur be.
Dur bir resminizi çekiverin, geçin.
Hadi.
Ulan mı çıktın mübarek?
Donuyorum şimdi.
Aha, şimdi ben sana ört verin, iki tane ört verin.
Heh.
Bak bak de oraya bir bak hele.
Çektim. Tamam. Tamam aba.
Ee, bakalım nasıl çıktı.
Azıcık da gel bakalım aba gel.
Bakalım.